Herkese merhaba arkadaşlar. Left 4 Dead 2 serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Evet abi. Mustafa.
Efendim efendim.
Hadi hadi hadi. Ben boomer'ım, sen?
Charger.
Charger. Abi adamlar çıkınca direktman dal dal. Ben gelince direktman kusuyorum. Sen de direktman dalıyorsun. Tamam mı?
Dur abi, benim sol tık hatayla bastım kapıya.
Patlatın la beni. <laughs> Gerizekalı patlattı ya. Dal dal.
Allahu Ekber.
Helal. Helal Mustafa. Helal helal. Çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi abi. İşte bu kadar.
Tamam, birinin canı yarıladı şimdiden.
Çok iyi çok iyi, süper.
Benim oyunun sesi aşırı çıkıyor. Bir saniye ben onu ya. Öldük.
Çok iyi oldu ama ha.
Aynen. Bir konuşsana kanka.
Çek smoker. Konuştu.
Tamam, güzel böyle.
ACM vuruyordu az daha bana, kaçtı.
Boomer'ım abi.
Helal sana.
Doğdum, geliyorum.
Bu kapıyı var ya. Kapatırım ben.
Aynen aynen. Hacı dur, sıfatlarına kusacağım dur.
Aha aşağı düştüm abi ya. Abi düştüm aşağı ya. <laughs> Düştüm aşağı, öldüm. <laughs> Ulan hiç kesin etti ya.
Aha patladım, ikisini işaretledim. Güzel.
Helal.
Şimdi onları yiyecekler. Hadi beyler, hadi yiyin, hadi zombilerim.
Hadi bakalım.
Abi o bana oluyor.
Adam da öldü.
Mesela doğmadan abanıyorum birden W'ye, aşağı düşüyorum daha doğmadan.
Uf. Charger.
Sen misin o charger? Git koridorun sonuna abi, koş gel.
Şundan bir kurtulsam, bir yerde doğabilsem.
Aynen, ben de bir doğabilsem. Okeyim ben. Sen onu al, ben de şu arkadan bir adam alacağım.
Ulan beni baltayla öldürdü ya.
Oha, helal olsun. Tamam, ben de şunu aldım gidiyorum.
Helal helal, yürü yürü yürü. Git git git. Helal olsun Mustafa. Adam gibisin sen harbiden de. Çok iyiydi ya.
Kanka gidemedim, arkamda zombi geldi ya. Olmasaydı şu kenara kadar götürdüm, orada da zaten yere yatardı bu.
Tamam tamam. Gerek yok ya.
Bir de olsak. Burada tank olabiliriz kanka.
Alacağız zaten inşallah.
Nesin? Hunter mı o?
Aynen aynen. Hunter'ım da abi etraftaki ateşler mateşler yanmıyor şu anda. Yanarsa var ya.
Ben de olacağım Spitter. Oh yeah.
Splitter mısın? Açtan da abi kus.
Aynen.
Tamam, kapıya kus.
Kus kapıya, kus kapıya. Helal sana. Kapıyı abi açtığı anda, açtığı anda, açtığı anda lan ne anlıyorsun?
Oğlum kus dedin kaç kere.
Lan kus değil, tüküreceksin.
Dur şurada beni öldürsünler. Öldür öldür öldür. Oh yeah. Bunlar nasıl canı iyileşti ya yine.
Sağlık yaptılar. Abi o adam nasıl çekti onu? Süper çekti ha. Çok iyi yerden çekmiş. Helal olsun.
Aynen öyle.
358 bölümün 358'lik kısmını tamamladılar. Gidiyorlar vallahi adamlar.
Aa Charger. Ya gitti nereye çarptı ya? Lan yatağın yanından geçiyordum, yatağa çarptım. Ölüyorum bak Charger'la.
Aha zenci düştü mü lan? Düşmedi, yere eğilmiş.
Bırak onu, bırak bırak ya.
Zenci götür, zenci götür.
Ya mal jockey atlamış birine, tam ben uçuyorum mal atladı ya.
Gidiyorlar ya. Neyse.
Aynen bitirdiler. Helal yani, diyecek bir şey yok.
Ay helal olsun.
Kaç puan aldılar? 500.
500.
Az.
Bakalım biz kaç puan alacağız. Biz az alırız lan, biz niye buz.
Aynen. İnsanda hele hele. Başta çok iyiydik ya. O şeyden sonrasında batırdık.
Neyse sıkıntı yok.
Asansörden sonrasında. Hem buraya geliyorlar hem comeback diyorlar. La adam ne yapsın daha comeback comeback.
Ben silah aldım, sen.
Ben balta aldım.
Tamam aga yürü. Şu ne lan?
Burada şey vermiyorlar ya tüfek, onu sevmiyorum ya.
Hı.
Bak şimdi aga direkt charger'a atlayacak.
Dur dur, kuşu vurmaya çalışıyorum. Vuramadım.
Hadi hadi gel, kapıyı açtık aşağıda.
Boomer kusabilir veya da Spitter tükürebilir. Şu an var duvarları taradım onu. Oo. Nereye gitti lan diğer silah?
Kanka yürü kanka.
Yürüyün yürüyün, hızlı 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 hızlı.
Tam gaz aynen.
Mustafa Charger şey yapabilir, çok dikkatli ol. Camdan böyle atabilir, düşürüyor yere.
Hemen geçtim diğer tarafa.
Boomer gel bakayım sen buraya.
Boomer'ı hiç sağ tıkla aşağı uçtum.
Aa beni şey aldı, şey aldı Jockey.
Ya Boomer'a bir sağ tık bastım öldü ya. Yunus neredesin hacı? Aha aşağı düştüm.
Arkandayım, şunları kes.
Yunus Jockey tuttu, aşağı düşüyorum.
Şu anda ben de gamalanıyorum.
Abi adamlar yalnız güzel iş yaptı.
Şunları abi var ya çok kötü ya. Mustafa bak sen değilmişsin. Neyse. Ben sen sandım ya. Seni hep karıştırıyorum. Koşun abi. Koşun koşun koşun.
Ben karıyım abi, karı.
Tamam sen karısın. Tamam yürü.
Pardon.
Barzo.
Aha
Ha aşağı uçtu.
Charger mıydı o?
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
<laughs> Gördüm ha. Zavallı uşak. Geç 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 geç.
Hayır ya şimdi.
Mustafa çabuk çabuk çabuk.
Aha geliyor Boomer geliyor, Boomer geliyor. Yunus Boomer geliyor.
Gelsin boş ver sen gel. Hunter'a bak Hunter'a. Oynatıyorum lan resmen bebeği.
Gel gel gel. Come on, come on, come on, come on.
Öleceğim lan öleceğim öleceğim öleceğim. Hunter atladı Hunter atladı. Şu yan etrafımdaki
Come on.
deliği bırak.
Hurry up, hurry up.
Şu adam bir gelse bak sala bak.
Ya şu geçsin, ben öyle gireceğim içeri. Aha Charger geliyor, dikkatli olun.
La gir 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 gir. Oh be. Evet beyler. Şu adam şeyini yapsın da.
Be careful, okay?
Elimdeki şeyi sallıyorum bak bak. İçindeki yeşil sıvı da sallanıyor. Boomer kısmı. İsme bak. O yana da bu yana da salla. Neyse. <laughs>
Copyright geliyor şimdi.
Dur dur kusacak hemen bak.
O sesler ne lan?
Charger anneanneni. Pazara götürdü beni pazara. Altıma da kustu ibne. Lan şunu vurun lan.
Lan bana da şey kustu, Boomer.
Şunu vurun lan. Vurun lan şunu öyle.
Kanka gelmeye çalışıyorum ama bana kustu Boomer. Benim de başım dertte. Ya bir bana yardım edin. Yunus geliyorum. Gelemiyorum. Geldim. Adam kurtarmış helal.
Dur dur şurayı aç. Aç şurayı lan. Oh be. Hemen şurada kendime bir tane sağlık.
Healing var mı healing?
Oh be. Şuradan da pompalıyı alırım aga, devam ederim hadi.
Ben de alayım bir saniye bekle ama.
La Spitter çekti Mustafa. Mustafa.
Vur şunu, şeyini vur, şeyini vur. Şunu vur.
Gel hadi gel.
Tamam, devam et. Ulan ne güzel sağlık yapmıştım, bir daha %30'a indi can ya ulan.
Benim 5. Kanka şey çekti. Jockey bindi. Adam kurtarıyor. Oğlum çok zor. Hadi hadi yola devam edelim hadi. Tamam gel.
Jockey var orada bak bir daha.
Tamam o bana yine gelecek ama ben gidiyorum. Ah eyvallah.
Yandım ya.
Thanks.
Yanım. Of, adam beni iyileştirdi ha, helal.
Ha, bana hap verdi biri. Hızlı gitme hapı galiba bu.
Hızlı gitme yapı diye.
Adrenalin işte ya, sakatken de hızlı yürütmüyor mu? Aha yine şey. Yine jokey. Adamsın. Aha şey Yunus speaker çekiyor.
Tamam mı?
Çok beterim acı ben.
Aynen, siz hemen geçin geçin, şeyin içine gir. Şeyin içine gir. Geç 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 geç. Hadi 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 hadi. Gir. Kapat kapıyı. Oh, bitirdik abi. Biz yendik.
Oye.
Burada bitiriyorum videoyu.
Aynen aynen.
Evet arkadaşlar, Left 4 Dead 2 serimizin 3. bölümünde sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. En güncel videolardan haberdar olmak için abone olmanız yeterlidir. Kendinize bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.